iki bin yirmi iki Honda H R V fiyatları açıklandı. İşte önemli detaylar. Şubat ayıyla birlikte Türkiye pazarın giriş yapan iki bin yirmi iki Honda H R V, beraberinde çok önemli yenilikler getiriyor. iki bin yirmi iki Honda H R V için Türkiye pazarında meraklı bekleyiş sona erdi. Düzenlenen özel bir etkinlik kapsamında tanışma fırsatına eriştiğimiz yeni neslin Türkiye fiyatları ve versiyonları da belli oldu. Türkiye pazarına iki farklı donanım seçeneğiyle giriş yapan yeni H R V, giriş seviyesi pakette dört farklı renk seçeneğiyle geliyor. Bir üst paket konumunda olan Style donanımla birlikte ise üç renk seçeneği tercih edilebiliyor. Jazz ile birlikte çevrim içi satış operasyonuna başlayacak olan Honda Türkiye, H R V'yi de bu kanallar üzerinden kullanıcılarla buluşturmaya hazırlanıyor. Marka iki bin yirmi iki yılında üç bin adetlik H R V E, H E V satışı hedefliyor. iki bin yirmi iki Honda H R V fiyat listesi: yeni H R V Advance altı yüz elli bin T L, yeni H R V Style altı yüz seksen beş bin T L. iki bin yirmi iki Honda H R V için öne çıkan özellikler. Honda'nın iki bin yirmi iki yılında tüm modellerinin elektrikli veya hibrit olmasını hedefleyen, elektrikli vizyon stratejisinin en güncel adımını temsil eden yeni kompakt S U V modeli, Coupe esintilerine sahip minimalist ve modern tasarım felsefesiyle dikkat çekiyor. Honda'nın iki gelişmiş motora sahip, güçlü ve verimli hibrit güç aktarma sistemi e, H E V ile donatılan yeni nesil H R V, Jazz'da olduğu gibi yüksek verimlilik vaat ediyor. Yeni nesil H R V'nin kaputunun altında, bir virgül beş litrelik i V T E C benzinli motoru iki adet kompakt boyutlu ve güçlü elektromotor ile destekleniyor. Benzinli motor tek başına yüz otuz bir P S güç ve iki yüz elli üç Newton metre tork üretecek niteliklerde. Verimli ve çevik bir sürüş sunan H R V E, H E V, üç farklı sürüş modu ile kendini sürüş koşullarına uyarlıyor. Yakıt verimliliğini en üst seviyeye çıkartmak için sürüş koşulları uygun olduğu sürece elektrikli moda geçen sistemde, güç ihtiyacının ortaya çıktığı durumlarda ise hibrit mod devreye giriyor. Yeni Honda H R V, günümüz standartlarına uyan bağlanabilirlik çözümleri sunuyor. Konsolun merkezinde konumlandırılan dokuz inçlik yeni L C D dokunmatik ekran, kullanımı kolay ve kişiselleştirilebilir arayüzü ile dikkat çekme iddiasında. İyileştirilen H M I çalışma hızı sayesinde geçiş hızı artan sistem, giriş ve komutlara daha hızlı cevap veriyor. Ayrıca sürücünün dikkat dağınıklığını daha da azaltmak için yedi inçlik T F T E, H E V göstergesinde hangi gelişmiş sürüş destek sistemi bilgisinin görüntüleneceği seçilebiliyor. Apple CarPlay, Bluetooth, Wi-Fi veya kablo ve Android Auto kablo destekli ekran yansıtma özelliği sunan arayüzü ile sürücüye kullanım kolaylığı sunuluyor.